Multiplayer'dan merhaba, ben Merthan.
Ben Batuhan.
Aferin sana. Ee, şimdi bugün Jetpack Joyride adlı Halfbrick'in bir oyununu tanıtacağız.
Evet.
Bu oyun Fruit Ninja'nın yaratıcılarından çıkmış. Yani Halfbrick Studios'dan. İçlerinde Pocket Gamer Best Action Arcade Game iki bin on iki ve Pocket Gamer Overall of the Year iki bin on iki olmak üzere toplamda dört adet ödül, ödül kazanmış bir oyun. Barry Streakfries isimli karakter ile oynanıyor. Android ve iOS dışında P S üç, P S Vita ve P S P içinde, e, bulunan sürümleri mevcut.
Sürümleri mevcut.
Evet, oyunu biraz anlatalım. Nedir? Çok basit bir oyun zaten.
Oyunda bayağı basit.
Anlatıp geçeceğiz yani, değil mi? Evet.
Oyunda e, Barry çeşitli jetpack'lere sahip oluyor. Çeşitli kıyafetlere sahip oluyor. Bunları stash'ten yani e, depomuzdan bakabiliyoruz. Oyunda para toplayıp bu e, gördüğünüz kıyafetlerden satın alabiliyor. Saç şeklini değiştirebiliyor, kıyafetler alabiliyor veya
Barbie bebek durumu var yani biraz.
aynı öyle veya yeni jetpack'ler satın alabiliyor topladığı parayla.
Tamam.
Oyun çok basit, sadece ekrana dokunarak yap-, e, hareket ediliyor. Fakat oyunda yapmamız gereken bazı görevler. Mesela üç tane oyun oyna.
Evet.
Veya beş yüz metreyi coin topla, para toplamadan devam et veya beş tane araç topla gibi. Ben bu görevleri yapmaya çalışacağım.
Maksat ölmeden koşabildiğimiz kadar koşabilmek.
Koşup aynı zamanda bu görevleri yapabilmek.
Mesafe.
Çünkü görevleri yapıp seviye atlıyoruz.
Anladım. Temmuz, oynar mısın bu oyunu sen?
Oynamam.
İyi, tamam. Ben oynayabilirim ya arabada, vapurda.
Ekrana tıkladıkça jetpack'imiz çalışıyor.
Yani ek, gaz gibi.
Basın.
Aslında gaza basıyoruz yani hani alttan.
Aynen öyle. Bastıkça yukarı çıkıyor. Şimdi ben bir tane görevi yapamayacağım. Çünkü beş yüz metre coin toplamadan git demişti. Onu atladım.
Tamam.
Onun yerine üç tane oyun oyna görevi mesela. Sırf o görevi yapmak için şimdi önüme çıkan ilk engele öleceğim. Bir tane misil geldi. Kafa attım.
Evet, öldün.
Kafa attım. Ne oldu? üç oyundan sadece bir tane oyunum kaldı. Görev yapmaya devam ediyorum. Sürekli bir duvar kırdım.
Tamam, aslında görev, yani oyunda peki başka farklı bir şey var mı? Bu kadar mı oyun abi? Al, alttan gazı bas, yüksel, in ve coin topla.
Oyun
Bu mudur?
aynen öyle. Ya oyun sırf sadece boşluk doldurmak için, hani metroda giderken falan.
Sokakta, bacıda. Okey. Ee, bugün Jetpack Joyride inceledik. Bu kadar inceledik. Minicik oldu. Görüşmek üzere.